Hepinize merhabalar. Nihal'ın Mutfağı YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle biraz değişik bir yemek yapacağım. Şöyle evde küçük mini dönerler şeklinde yapacağım, tavuk döner. Bunun için ben bir tane soğanımı rendeledim. 4 diş sarımsak ve şöyle çeşitli baharatlar kullandım. Pul biber, 7 çeşit baharat, karabiber, tavuk baharatı, kekik ve tuz. Şöyle karıştıracağım. Yağ çok fazla katmayacağım. Şöyle göz kararı bir yemek kaşığı kadar olabilir. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu salça. Bunları şöyle iyice birbirine karışsın diye biraz da sulandıracağım. Şöyle görüntüsüyle çok güzel bir tarifle geldim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ramazan sofralarında misafirlere, böyle özellikle çocukların istediği bir tarif oluyor. Şöyle sosun bir tarafta beklerken ben bunun için şöyle bir tavuk kol kullandım. Bu açtırdım iyice. Şöyle ikiye böleceğim. Çünkü porsiyonluk şeklinde yapacağım için çok büyük kullanmayacağım. Ama sizler eğer tek böyle yapacaksanız bütünüyle takabilirsiniz şişlere. Şu derilerini alacağım. Çünkü bizde çok deri yenmiyor. Şöyle 2'ye 3'e şu kadar olması yeterli. Hem porsiyonluk olduğu için daha da güzel gözüküyor. Şöyle en üste gelecekleri ama derili koyacağım ki deride olan yağ ete aksın diye. Ben şimdi şunları dilimlerken şöyle, evet, bütün etlerimi doğradım, hazırladım. Şöyle bir kaseye aldım. Sos her tarafına iyice gelecek şekilde şöyle karıştırıyorum. Eti ne kadar çok dinlendirirseniz o kadar iyi. Ama benim çok vaktim olmadığı için sosla dinlendiremeyeceğim. Şimdi yapımına geçeyim. Ben şöyle bir fırın kabı aldım. Patatesleri şöyle alta gelecek şekilde dizeceğim.
Şöyle kalın olmasına patateslerin özen gösterirseniz, çünkü çubukları üzerine koyacağım için ben şöyle çöp şişler kullandım. Ve soğanlar. Soğan tercihe göre, benim çocuklarım soğan yemedikleri için şöyle sadece birkaç tanesine soğan koyacağım. Sizler de istediğiniz kadar soğan veya sarımsak, işte çocuklarınızın yeme şekline göre ayarlarsanız. Şimdi şu çubukları şöyle patateslere görünüşleri çok güzel oluyor. Şimdi bu kadar yeterli. Şöyle şimdi bütün etlerimi dizdim. Şu güzel görünsün diye şöyle uzun olanları keseceğim, koparacağım elimle. Tamamdır. Şimdi görüntüsü bu. Şu kalan sosum ve patatesim şöyle göstereyim. Şöyle iyice bir bardak suyla, yarım bardak pardon, suyla bu sosu patatesi şöyle karıştıracağım. Şöyle boş olan yerlere patateslerimi yerleştireceğim.
Şöyle kenarlara aldım. Şöyle ortalara patateslerimi yerleştirdim ve şu kalan sosumu da şöyle göstereyim. Her tarafına gelecek şekilde lezzet versin diye her tarafına gezdiriyorum. Şimdi bu aşamada fırın telini en alt seviyeye alacağım. En alt seviyede böyle etler kızarana kadar kısık ateşte pişene kadar kızaracak. Ve sonrasında yine çekimini yapacağız. Evet, yemeğim pişti. Fırından aldım. Şimdi servise geçebilirim. Ben şöyle pirinç pilavıyla, nohutlu pirinç pilavıyla servis edeceğim. Bakın görünüşü çok güzel. Evet. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.